Merhaba, bugün anlatacağım kitabın adı Jane Eyre. Charlotte Brontë yazmış İngiliz edebiyatından 19. yüzyıl eseri. Önce kitabın yazarından söz edeyim. Charlotte Brontë 6 çocuklu bir ailenin kızı. 3 kız kardeşi var. Hepsi de edebiyata merak. O kadar meraklılar ki bir şiir kitabı çıkarırlar birlikte. Ancak kitapları erkek isimleriyle değiştirirler. Kendi adlarıyla yayımlamaya korkarlar. Fakat beğenilmez kitap. Yılmazlar. Otururlar, roman yazmaya başlarlar. İşte içlerinden biri Charlotte, diğeri Emily. Yani Charlotte Brontë, Emily Brontë dünya edebiyatına iki büyük eser kazandırırlar. Biri Jane Eyre ve Emily Brontë'nin yazdığı Uğultulu Tepeler. Eserimiz Victoria döneminde yazılmış. Yani Kraliçe Victoria'nın hüküm sürdüğü dönem. 1837-1901 arası dönemdir bu dönem. Sanayi devriminin yükselişte olduğu bir dönem. Bu dönemde kadınlar birer obje olarak görülüyor ne yazık ki. Erkekler hep ön planda. Kadının yaşam koşullarını erkekler belirliyor. Bu çok önemli. İşçi hakları, eğitim kurumları, köleliğin kaldırılması hep bu dönemde gerçekleşir ancak. İşte Charlotte Brontë'nin yazdığı romanda bu dönem kadınlarının verdiği mücadele aslında bir bakıma anlatılır. Eserin konusuna gelince Jane Eyre'nin anne ve babası çok küçük yaşta ölürler. Bakımını yengesi üstlenir. Gel gelelim yengesi ve çocukları Jane Eyre'yi pek sevmezler. Çok mutlu değildir Jane Eyre. Çok zor, sıkıntılı günler geçirir. Ve sonunda Jane Eyre'i bir yatılı okula yazdırırlar. Yatılı okulda güzel bir eğitim alır. Hatta okulu bitirdikten 2 yıl sonra da orada görev, 2 yılda orada görev yapar. Bir gün düşünür. Der ki ben çalışmalıyım, mürebbiyelik yapmalıyım, ekonomik özgürlüğüm olmalı. Ve bir iş bulur kendine. Bir çocuğun mürebbiyesi olacaktır. Ve gider mürebbiyelik yapmaya başlar. Çocuk Adela güzel bir kızdır. Bu arada Adela'nın babasıyla mürebbiyemiz Jane arasında bir aşk başlar. Benim anlatacaklarım roman için bu kadar. Çünkü bu romanda esas olan romandaki aşktan ziyade kadın gerçeğinin, ayakta duran güçlü kadın gerçeğinin anlatmak. Derseniz ki sen bu yargıya nasıl vardın? Efendim bu romanda benim daha önce, tabii bunlar bizim kuşağın popüler eserleri. Okuduğumda, ilk okuyuşumda Bir aşk romanı olarak hep değerlendirdim. Vay ne aşkmış, aman tanrım ne güzel bir aşk bu diyerekten hayran hayran okuyordum. Sonra ikinci okuyuşta yine dedim ki yok, Charlotte Brontë müthiş bir kadın. Çok üstelik de gençken yazmış bu romanı. Çok da uzun yaşamamış, 38 yaşında vefat ediyor. Öyle bir konuya değinmiş ki evet aşk güzel, evet sevmek güzel ama esas olan kadının ekonomik özgürlüğünün olması. Kadın bir mal değil. Kadın süslü püslü elbiselerle, takılarla, pırlantalarla bir obje değil. Kadın başlı başına bir varlıktır. Özgürdür. Özgür bir bireydir kadın. Romanın tamamında bu fikir var. Bu beni çok çok etkiledi. Sonra düşündüm, bizim Mustafa Kemal'imiz de aynı özgürlüğü, kadının birey olduğu fikrini ta 1920'lerde bize bahşetmiş değil mi? Seçme seçilme hakkı vermiş. Onu anmadan geçilmez. Bu roman hakkında daha neler söyleyebilirim? Bir de söylemeden geçmeyeyim dedim. Reşat Nuri Güntekin'in ünlü Çalıkuşu romanında da Feride tipi aynı romanımızda olduğu gibi Jane gibi ayakları üstünde duran, ekonomik özgürlüğü olan, her ortamda özgür birey olduğunu söyleyen bir kadındı. Yani kısacası kadınların varlıklarını kabul ettirdikleri bir yüzyıl, 19. yüzyıldan sonra bütün dünya kadınları ancak varlıklarını gösterme imkanı bulabilmişler. İyi okumalar diliyorum.